Hayır Fahriye, tabii ki gitmeyeceğim. Yani ben söyledim ona. Sana kırıldım dedim. Sanki bilmiyor benim bir saat bile dışarı çıkmak için ne kadar zorlandığımı. Sabaha kadar eğlence varmış. Macit hala benim gerçeğimin farkında değil. Ne kadar zorlandığımı bilmiyor hala.
Bilmiyor tabii Neriman. Nereden bilsin adam mahalle ne, baskı ne?
Zaten telefonda Şinasi ile görüştüğümü düşünüp gerilmiş. Bir de üstüne dolmalar filan. Pelin'e de eğlence olduk yani. Uf, kabus gibi bir gündü.
Gülter ablacığım ya. Yalnız bir şey diyeceğim. Bak Şinasi'ye götürseydin o dolmaları artık aklını oynatırdı kesin. <laughs> Aman da sevdiğim bana kendi elleriyle dolmamı getirirmiş falan filan. Ama tabii Macit Şinasi değil. Yani mahalle başka yaşıyor. Sosyete başka.
İşte Şinasi'ye takmış kafayı. Ben istesem gece gündüz Şinasi ile görüşebilirmişim.
Neriman bir şey diyeceğim. Bu adam seni fazla kıskanıyor.
Keşke sadece kıskansa Fahriye. Macit benden utanıyor.
Utanıyor deyince şimdi uf, Gülter abla, zeytinyağlı dolmalar filan.
Ya yanlış halam yapmadı ki, ben yaptım.
Ha tabii. Dolma molma götüremem ben diyecektin. Bana bak Neriman. Öyle ilk zorlukta yelkenler suya inmez.
Fahriye, ben herkese karşı direnirim. Macit'in annesine, babasına, Pelin'e. Kimse yıkamaz beni. Ama Macit, onun bir bakışı her şeyi değiştiriyor.
Neriman. Bak. Şuraya yazıyorum. Macit. Macit buraya gelecek.
Macit bugün arkasını dönüp gitti.
O adam seni kaybetmeyi göze alamaz Neriman.
Ben de alamam. Of. Allah'ım ne kadar zormuş bir aşkı sürdürebilmek. Kalbim acıyor.
Neriman yeter. Sen gerçekten beni anlamıyor musun? Ha?
Anlıyorum Macit. Gerçekten anlıyorum ben seni. Sen benden utanıyorsun. Kırıldım ben. Galiba biz hata yapıyoruz.
Ne olacak şimdi peki?
Bilmiyorum. Macit
Okusana. Oku.
özür diliyor.
Oh, şükür. <laughs> Ne yazacaksın? Ben de de. Ben de özür dilerim de.
Fahriye ben neden özür diliyorum?
Neriman yani sendeki şu inat keçiyi köprünün üstünde öldürür be.
İyi de ben bir şey yapmadım ki. Arkadaşlarının yanında benden utanan o.
Bana bak, kendi kendine konuşup kendini dolduruyorsun, farkında mısın? Yapma. Yaz. Güzel bir şeyler yaz. Bana bakarak bulamazsın cevabı, telefona bak.
Bildiğim tek gerçeği yazacağım.
Heh, şöyle.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum Neriman.